Moving Average yani hareketli ortalama nedir? Hareketli ortalama borsada belli bir dönemin fiyatlarının ortalaması alınarak hesaplandığı teknik bir analiz aracıdır. Hareketli ortalamaları basit ve üstel olarak iki türe ayırabiliriz. Basit hareketli ortalamalarda örneğin 50 günün verilerinin aritmetik ortalaması alınarak hesaplanırken, üstel ortalamalarda ise son günlerin verilerine daha çok ağırlık verilerek hesaplanılır. Trend tespitinde kullanılır. Fiyat hareketleri hareketli ortalamanın üstündeyse yükseliş trendi, altındaysa düşüş trendi olarak yorumlanır. Hareketli ortalamalar destek veya direnç seviyesi olarak da çalışabilir. Örneğin üstel hareketli ortalamalara değdiği anda yukarı sıçrayabilir. Kesişim sinyallerinde kullanabiliriz. Burada Golden Cross'ta kısa vadeli MA, uzun vadeli MA'yi yukarı doğru keserse genellikle al sinyali olarak değerlendirilir. Dead Cross'ta ise tam tersi aşağı yönlü keserse genelde sat sinyali olarak görülür. Avantajlarından biri ise piyasa trendlerini basit bir şekilde görselleştirir ve trend dönüş noktalarını tespit etmeye yardımcı olur. Sınırlamaları ise özellikle yatay piyasalarda yanlış sinyaller üretebilir ve geçmiş verilere dayalı olduğundan gelecekteki fiyat hareketlerini birebir tahmin edemez.